Herkese merhaba. Kaos kitabıyla karşınızdayım. Kitap şu. Gösterelim. Daha kapağından zaten anlatıyor olayı. Yaşam kontrol dışına çıktığı zaman ve kaosa yöneldiğini hiç hissettiniz mi? Çıktığını pardon. Bilim bize bu konuda önemli bir mesaj veriyor. Yaşam her yönüyle kaotiktir ve bu yaşamın en heyecan verici yönüdür. Başlayalım bakalım. Şimdi zaman zaman bir şekilde hayatımızın kontrol dışına çıktığını ve kaosa yöneldiğini hissine kapılmışızdır. Bilim elinde bizim için çarpıcı bir haber bulunmakta bilimin elinde. Hayatlarımız zaten kaos içinde. Üstelik yalnızca arada sırada değil, her zaman. Dahası yeni bilimin ileri sürdüğü gibi bireysel ve ortak bir kaos anlayışı hayatlarımızı çarpıcı bir şekilde değiştirebilir. Biz insanlar kaostan nefret etme, yani karmaşadan, belirsizlikten ve mümkün olduğu her fırsatta ondan kaçınma eğiliminde olmamıza rağmen doğa kaosu yeni varoluşlar yaratmak, olayları biçimlendirmek ve evreni bir arada tutmak için olağanüstü bir şekilde kullanır. Kaos hakkında bu açıklama bilim adamlarınca ilk kez yaklaşık 30 yıl önce ortaya konmuştur ve o zamandan beri etkin bir şekilde incelenmiştir. Ancak bireyler ve bir toplum olarak bizim için kaosun gerçek anlamı henüz keşfedilmeye başlanıyor. Kaos sadece şansın düzensizliği olarak bilinmesine rağmen ya da karmaşıklık olarak bilinmesine rağmen bilimsel kaos terimi rastgele gözüken olayların içinde var olan ve bu olayların temelini oluşturan birbirine bağlılıktan söz eder. Bağlantısallık yani. Kaos bilimi gizli biçim düzenleri, ince fraktallar, ince farklar ve de nesnelerin duyarlılığı ve tahmin edilemeyenin yeniye nasıl yol açtığına dair kurallar üzerine odaklanır. Gerçekten de kaos anlayışımızın önemli özelliklerinden biri onun estetik çekiciliğidir. Son yüzyıldır gittikçe artarak etrafımızı saran, bazılarına göre bizi hapseden bilim düşkünü kültür, dünyayı analiz, nicelik, simetri ve mekanizma açılarından görmektedir.
Kaos bizim bu sınırlardan kurtulmamıza yardımcı olur. Kaosu sezdiğimizde dünyayı ani dönüşler için de canlandıran biçim düzenlerinin bir akışı, garip aynalar, ince ve şaşırtıcı ilişkiler, bilinmeyenin sürekli cazibesi şeklinde gözümüzün önüne getirmeye başlarız. Kaos bizi sanatçıların binlerce yıldır sezdiği biçimiyle dünyayı anlamaya yaklaştırır. Ve bu kaos anlayışı bizim gerçeklik hakkında yeni sorulara yöneltmek için cesaretlendirir. Kitabın adı da Kaos'tan 7 Yaşam Dersi. Kaos 7 Yaşam Dersi pardon. Kaos'un en temel 3 dersi kontrol, yaratıcılık ve incelik. İlk önce kontrol. Tüm yaşamın çıkmazı belirsizlik ve olasılıktır. Tüm yaşamın. Ama bak, belirsizlik ve olasılık her yerde yani. İnsanlar bunu daha keskin bir şekilde hissederler. Çünkü bizim şuurumuz geçmişin felaketlerini hatırlamamıza ve geleceğin dehşetli sonuçlarını hayal etmemize neden olur. Çok Batı'nın endüstriyel toplumu farklı bir yol izlemiştir. Bizler diyor yani Batı'nın endüstriyel toplumu. Doğayı fethederek ve kontrol ederek belirsizlikten kurtulma hayali kurarız. Batı kafasıyla yetişen, yani bizde karışık tabii ki, bizde de ama bu mantalite devam ediyor. Hayatı kontrol etme, belirsizliği kontrol etme, dürtüsü, isteği, arzusu. Kontrolde olma ideali davranışlarımızın öylesine büyük bir ögesidir ki artık bir takıntı, hatta bağımlılık haline gelmiştir. Batı'nın da işte batılı zihniyet kafada kafayı gerçekten kontrole tapar. Yani daha doğrusu kontrole takıntı haline getirir. Kontrole tapınır. Hani her videomda bahsediyorum. Kontrol edemezsin başına gelen olayları. Zamanı kontrol edemezsin. Bir tek kendini kontrol edebilirsin. Hayatını da kontrol edemezsin. Birçok şeyi kontrol edemezsin. Kabul etmek gerekiyor. İnsanları da değiştiremezsin. Kabul etmen gerekiyor. Kaos teorisi kontrolün neden bir yanılsama olduğunu gösterir. Kaotik sistemler onları tahmin etme, yönetme ve kontrol etme girişimlerinizin hepsinin ötesindedir.
Kaos, hayatın belirsizliklerine direnmek yerine onları kucaklamamız gerektiğini ileri sürer. Ve işte burada yaratıcılık işin içine girer zaten. Ressamlar, şairler ve müzisyenler kaosa dahil oldukları için yaratıcılığın canlılığını ortaya koymuşlardır. Kaos teorisi, görünüşte küçük ve önemsiz olan şeylerin, olayların ortaya çıkışında önemli bir rol oynayarak karşımıza çıkacağını gösterir. Kelebek etkisi diye bildiğiniz şey. Bu inceliklere dikkat ederek yaşamlarımızı daha derin ve daha uyumlu bir hale getirecek olan yaratıcı boyutlara kendimizi açarız. Evet, ders 1. Kitabın ders 1'i. Yaratıcı olmak. Bakalım, neyse devam edelim. 6 dakika olmuş. Kaos teorisi. İnsanoğlu ilk ok başını ya da mağara resmini yapmaya nasıl başladı? Einstein izafiyet teorisini nasıl keşfetti? Aklımıza özgün bir düşünce geldiğinde ne olur? Yaratıcılığın doğası nedir? Neden hiçbir şey yerine bir şey vardır? Kaos teorisi bu sorulara yönelik derin içgörüler, yaratıcı varlıklar olarak her birimizin doğasıyla ilgili olan içgörüler sağlar.